Profesör Doktor Buket Aksu, öğretim üyesiyim. Buradaki bulunma nedenim de e, Lions Federasyon Başkanlarından birisi olmam. Altı taneyiz biz Türkiye'de. Onlardan bir tanesi benim. Trakya bölgesi ve İstanbul'un bir bölümünde. E, burada da şu anda bir baş, iki tane daha İstanbul bütününü kapsayan iki federasyonumuz daha bize destek veriyor. Bunun yanı sıra da yirmi tane sivil toplum kuruluşu aynı e, şemsiye altında buluştuk. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında hem farkındalık yaratmak, hem çok değerli hocamızla tarihten sayfaları yaşamak. Ee, çok duygusalım tabii, yani çok duygusal bir tablo içindeyiz. Hele Zübeyde Hanım'ı, annelerin annesini oynamak çok farklı bir şey. Üç tane provayla buradayız ama ben kuliste de bakıyorum, sahne arkasında da. Arkadaşlarıma hep söylediğim şu oldu. Tarih kitabını karıştırır gibiyim. Yani inanılmazlar. Ee, gerçekten kadının yapamayacağı şey yok. Annelerin e, sadece bu dünyaya evlat kazandırmak değil, o evlada dokunmak. Biz tabii öğretmen olarak da aynı şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu ülkenin gerçekten layık olduğu yere gelebilmesi için bize çok iş düşüyor. Ve zamansız kadınlar gerçekten bize rehber olmuş. Yapama, yapılamaz denilen dönemlerde bize tıpkı haritanın, define haritasının ipucunu bırakır gibi ipuçlarını bırakmışlar. Aslında gerçekten o ipuçlarını birleştirdiğimiz zaman bugün çok farklı yerlerde olabiliriz Türk kadını sayesinde. Siz hocamızla da görüştünüz sanıyorum. O size tarihçeden de bahsetti. O günlerde yapılamayacak şeyleri başaran Türk kadını bugün neden başarmasın? Bizim şimdi e, farklı projelerimiz de var tabii. Biz sadece e, farkındalık değil, aynı zamanda hizmet kuruluşuyuz. Farklı yerlerde nerede ihtiyaç varsa oraya el uzatmaya çalışıyoruz. Yardım kuruluşu değiliz, yardım kuruluşlarıyla birlikte de tabii hareket ediyoruz. Ama daha çok ihtiyacı olmayandan olana köprü olan bir kuruluşuz. Hem eğitim alanında hem sağlık alanında e, ulaşabildiğimiz her yere ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi bu projenin devamında da rüyamız inşallah belki de bir turne yapmak ve yüz tane kız çocuğun eğitim hayatına dokunmak yüzüncü yılımızda. Bu kapsamda e, bizim farklı projelerimiz de var ve K R T'ye de çok teşekkür ediyoruz. Çünkü siz hep yanımızda oluyorsunuz. E, keşke gönlümüz isterdi ki sivil toplum kuruluşları olarak bütün basın kuruluşları bizleri bir araya getirmek için bize köprü olsun, neler yapıldığını anlatsın. Çünkü o zaman gücümüze güç katabilecek duruma geliriz.
Annem, annem, Üzülme, bu gönül hala dizlerinde.
Zübeyde Hanım Latife Hanım'la pek iyi anlaşamıyor. Ben de oyunda onu zaten birazcık belli ediyorum. Çok sevdiğim bir dostum olmasına rağmen kendisini. Ee, Zübeyde Hanım aslında benim gözümde gerçek Türk kadını. Hissediyor, hislerini belli etmeden mesajını veriyor. Evladının nelerle mücadele ettiğini biliyor ama o annelik içgüdüsüyle bağrında, göğsünde tutarak e, müdahale etmek istemesine rağmen edemiyor. İşte Latife Hanım'la olan ilişkisinde bile öyle. Oğlunun yanında onu belli etmemek, aslında içi kan ağlıyor ama onu belli etmemek için e, çok uğraş veriyor. Zaten Türk annelerinin özellikleri değil midir bu? Çok da atasözümüz var. Kızılcık şerbeti içmekten tutun da bağrına taş basmaya kadar, anaların yemesinden yarımşar yemesine kadar. Dolayısıyla kuvvetli, Zübeyde Hanım çok kuvvetli, otoriter, e, oldukça araştırmacı, e, bazı noktalarda da mesafesini çok iyi kollayan ve koyan e, çok annelerin annesi. Artık gençlerimiz robotlarla çalışıyor. Hislerin kaybolduğu dönemdeyiz. Dolayısıyla bizim e, çocuklarımıza bilgiye zaten ulaşıyorlar. Ama bunun haricinde robotik dönemde empatiyle, duygularıyla, iletişimle e, ve yaşam becerileri dediğimiz becerileri kazanarak yetişmeleri lazım. Bu konuda da Lyon'ların çok büyük eğitimleri var. Özellikle yaşam e, e, okul öncesi çağdaki çocuklarımız için hem öğretmenlere bir mesajlar vermek için eğitimler veriyoruz, hem annelerle birlikte oluyoruz. Çağımız çok farklı ve bugün istenmeyen olayların olmasını engelleyebilecek çok noktada da bu sosyal duygusal becerilerin önemi var. Peki bunun bir başka kolu nereden geçiyor? Sivil toplum kuruluşlarında birlikte olmaktan geçiyor. Burada hizmet ederken yaşadığımı ben hissediyorum. Burada verirken sadece almak değil aslında vermenin güzelliğini görüyorum. Burada yine işte bu oyunda bile yaşarken benim anneannelerimin, babaannelerimin içinden çıkan kadınları izlemenin gururunu yaşıyorum. Ve Atatürkçü olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin bir evladı olmaktan, bir kadın olarak onun izinde olmaktan da çok büyük gurur duyuyorum. Her zaman da duyacağım.
Sarıyer Boğaziçi Kültür Sanat Merkezi'nde gerçekleşen etkinlik kapsamında ayrıca Mustafa Kemal Atatürk tarafından kıyafet ve şapka devrimlerinin gerçekleşmesinde